Burada öğrencilerimizin okulların yarı yıl tatiline girmesi münasebetiyle daha bir yoğun geçiyor. Biz de elimizden geleni öğrencilerimiz için en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Burada e, öğrenciler için internet, kaynak kitaplar, e, hikaye, roman tarzı kitaplar da sunuyoruz. Bunun yanında e, çocuklara e, çay, çorba, kahve tarzı ikramlarımız da oluyor. Gerçekten e, bu hizmeti veren belediyemize gerçekten teşekkür ediyorum.
on ikinci sınıf öğrencisiyim. Okulların da on beş tatile girmesiyle beraber tatilimi iyi bir şekilde değerlendirmek için Merve Şehir Gençlik Kütüphanesi'ne geliyorum. Burada gerçekten e, hocaların bize gösterdiği tavırlar, e, içerideki disiplin olsun, sessiz bir ortam olması olsun bizim burada çalışmamız için çok verimli bir ortam oluşturuyor.
Şeyde herkeste gözüküyor oyunu yapabilirsiniz yani.
E, yani ben evde iki üç saat bandında kalırken burada on saat bandına kadar çıkabiliyorum. E, ve bu on beş tatillik süreçte e, bu şekilde değerlendirip bütün eksiklerimi kapatmaya çalışıyorum. Buradaki bütün öğretmenlerimize, Şehitkamil Belediyesi'ne, herkese çok teşekkür ederim.